dert sahibi olmak lazım. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın bu ülkenin derdini sırtlandığını biliyoruz. Bu ülkeyi bir değerlere getirebilmek için ne mücadeleler verdiğini biliyoruz. Biz de onların çalışma arkadaşları olarak ve siz değerli hemşehrilerimizle birlikte ona yardımcı olmaya bu ülkeyi hak ettiği yere getirmeye çalışıyoruz. Ve Allah'ın izniyle de çalışmaya devam edeceğiz sizlerle birlikte yeter ki Trabzon bizim arkamızda dimdik dursun. Trabzonlu hemşerilerimiz bizim arkamızda dimdik dursun. Evel Allah bu ülkenin başaramayacağı hiçbir şey olmaz. Biz buna yürekten inanıyoruz. Evet. Değerli kardeşlerim. Evet. Evet, değerli kardeşlerim, biraz önce söyledim. Sıkıntılarımızın olduğunu farkındayız. Elleme elleme, kalsın orada. Kalsın kalsın. Değerli kardeşlerim, bundan iki kabine toplantısı önce Sayın Cumhurbaşkanımız bizi topladı. Dedi ki, değerli arkadaşlar, evet bir fiyat artışı sorunu yaşıyoruz. Ama şu anda özellikle sabit gelirlilerle ilgili vatandaşlarımızın sıkıntısı var. Dedi ki biz vatandaşlarımızı ev